Evet, Fenerbahçe'de özellikle İsmail Kartal dönemiyle birlikte istikrarlı kadro üzerinde yorumlarımızı yapıyoruz. Pereira'dan farkı oldukça önemli bu anlamda. Pereira'da biz nasıl gazeteciler olarak, basın mensupları olarak çok zorlansak muhtemel 11'i tutturmakta. İsmail Kartal döneminde aynı şekilde hepimiz için direkt olarak 11'i yazabildiğimiz bir dönem. Bu da kadro istikrarını beraberinde getiriyor Mehmet.
Çok uzağa gitmeyelim. Geçen seneki şampiyon Beşiktaş'ı hemen bir çırpıda sayalım. Kalede Ersin, Rozier, N'Sakala bekler, Wellington Vida stoper, Atiba Joseph.
Evet.
10. isim orada değişir. Mensah mı, Oğuzhan mı, Ljajic mi?
Ljajic mi?
Larin Ghezzal, Larin Ghezzal, Aboubakar.
Rıdvan mı? Bir de Rıdvan.
Şimdi son dönemde başarılı olmuş İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'sine gelelim.
N'Sakala Rıdvan da çok değişiyor.
Kalede Altay, stoperler kimle Serdar Aziz. Sağ taraf Osayi, sol taraf Ferdi. Ön taraftaki ikili banko değişmiyor artık. Crespo, Zayt. İrfan Can, Mert Hakan ikili birbirine yakın. Sol taraf Rossi. İleri uç Serdar Dursun. Artık bu 11 gözü kapalı söyleyebiliyoruz. Son maç İrfan Can yoktu. Orada Pelkas'la başladı İsmail Hoca. Hatta şunu da söyleyelim. Kulübe hamlelerini de tahmin edebiliyoruz Ceyda. Yani Arda ne zaman oyuna girer az buçuk kestirebiliyoruz.
Evet.
Mesela ki Arda oyuna girip bu 3. golünü attı. Arada asist de var. Müthiş bir skor katkısı yapıyor o yaşında. Rossi ile Pelkas'ı değişmeli kullanıyor. Yine orta sahaya son maçı bitirirken Luis Gustavo'yu atıyor. Defansta bir problem oldu mu ama stoperde Serdar Aziz çünkü çok güvenilecek bir profil değil sakatlık riski nedeniyle.
Salah'ı.
Ferdi arada tekleyebiliyor, doğaldır. Bu sene çok yük bindi. Hemen Salah, yani taşlar yerine oturdu Fenerbahçe'de. Zaten iyi bir kadrosu olduğunu farkındayız Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe buradaki tek hatayı biraz fazla sil baştan bir yapı ki bu 4 senedir bunu yapıyor. Geçen sene öyle ya da böyle bir Sivas yenilgisiyle şampiyonu kaybetmiş bir takımdan bahsediyorduk ve bu takımın tek eksiği golcü diyorduk. Ha, bu kadro bu arada şunu da söyleyelim Ceyda, bu İsmail Kartal'ın başarısını küçümsemek değil ama biraz rölanti dönemde yakalanmış bir seri. Artık hani Trabzonspor matematiksel olarak olmasa da kafalarda şampiyon oldu. Yani o yarış başka türlü olsa bu sonuçlar gelir miydi o baskı ortamında bilmiyorum. Hani oyuncular rahatladı, artı hani bir kalite de var. Şimdi bakarsan İrfan Can kaliteli oyuncu.
Tabii.
Zayt çok ekstra bir performans koyuyor. 8 gol attı. Geçen hafta Galatasaray gol attı. Bu hafta yine müthiş bir gol attı. VAR'dan döndü mesela. Artı tabii bir Altay'ın da hakkını teslim edelim. Yani ben işin saha içi kısmındaki en büyük değişimin, evet bir kadro istikrar diyoruz ama ne zaman Berke yerine Altay kaleye geçti, Ki Altay'la birlikte o galibiyet serisi başladı Giresun'da.
Evet.
Bir 3-4 maç kazandı Fenerbahçe, Trabzon'la berabere kaldı. Sonra tekrar seriye de başladı. Alanya deplasmanı, Kayseri deplasmanı hepsinde ama bir ama iki. Son Göztepe maçına gidelim. Belki şutlar üstüne geldi orada. Bumanja ile Tripic'in şutları. Ama Altay iyi kalecilik yapıyor yani. O anlamda problem yok. Ön tarafta işte hala içine sinmiyor Fenerbahçe. Ben Serdar Dursun'un profesyonellik, o mücadelesini hakkını teslim edeyim. Çok iyi bir kulüp hamlesi olabilir ama yani Galatasaray için ne diyoruz? Orta saha baştan aşağı değişmeli. Fenerbahçe'de yeni sezona isim de vereyim. Abubakar, Sörloth, Cornelius bu tarz A sınıf bir hücum oyuncusu da bence başlamalı.
Hemen sana da sorayım. Kadro istikrarını konuşuyoruz o gün. Pereira'dan İsmail Kartal'ın farkı ve önemli bir farkı. Nasıl bir fark yarattığını Fenerbahçe'deki çıkışla birlikte görebiliyoruz zaten ama bu kadro istikrarı meselesi oldukça önemli.
Evet.
Başarının sırrı da biraz bu kadro istikrarında yatıyor.
Ya muhakkak çok fazla kadroyla oynamaları olduğu zaman birlikte oynadığınız oyuncuları sürekli olarak değişkenlik gösterdiğinde her oyuncunun meziyeti farklı. Saha içerisindeki yaptığı ya da yapmak istediği oyun planı, şablonu, psikolojisi de farklı. Takım arkadaşı da olsanız, yani ben bugün Mehmet Özcan'la otururken Mehmet Özcan'la nasıl bir diyalog kuracağımı çok iyi biliyorum. Volkan Demir'le otursam onunla nasıl biliyorum. Hepimiz farklı ya da tam tersi, o da benimle otururken bir başkası otururken. Saha içerisinde de böyle. Yani Mesut Özil'le oynarken farklı bir oyun oynarsınız. İrfan Can'la ayrı, Arda Güler'le ayrı. O yüzden kadro istikrarı Galatasaray'da bu sezon bu problem yaşandı. Ön taraf sürekli olarak ama sürekli olarak değişince santrafor performansları ne diye konuşuyorduk? Diagne, Mustafa Muhammed, Halil Dervişoğlu. Ya bunlar neden bir tanesi çift taneyi göremedi? İşte bu yüzden göremedi. Sürekli olarak arkasındaki oyuncular da değişiyordu, ön tarafta değişiyordu. Bir hücum performansı çıkmadı. Ama İsmail Hoca Fenerbahçe'de Rossi solda, işte İrfan'ı sağda, merkeze Mert Hakan'ı atarak ya da Miyazayes'i orada destekleyerek oynattığı oyunla birlikte ve Serdar Dursun'u artık birinci santrafor konumuna getirerek bir istikrar yakaladı.
Hı hı.
Serdar'ın da performansı iyi. Bence Fenerbahçe en iyi transferlerinden bir tanesi. Neden? Çünkü sezon başında birisi deseydi ki Serdar Dursun Fenerbahçe 10 gol katkısı yapacak ve maliyet de bu. Müthiş transfer derdim. Ki öyle dedim. <laughs> Öyle oldu. Harika bir transfer. Mergim Berisha'nın yanında öp de başına koy yani. Belki de Fenerbahçe yıllar sonra bir Semih Şentürk'ünü buldu diyebiliriz. Yani gelecek sezon biz yine tabii ki Serdar Dursun'un oynadığı oyunu küçümsemek anlamında değil. A milli takım seviyesine kadar da çıktı bu arada. Performansını çok farklı noktaya taşıyıp ben A takım oyuncusuyum da diyebilir.
Evet.
Ancak elbette oraya bir transfer takviyesi gelecektir. Burada sürpriz performans çıktı mı derseniz ben sezon başı itibariyle Mia Zajc'ın performans olarak bu sezon Fenerbahçe'de sürpriz oyuncu olacağını söylüyordum.
Ama bunu Vitor Pereira döneminde tam icra edemedi. İsmail Hoca ile birlikte yaptı. Çünkü İsmail Hoca...
Devre arasında bile satılmasını konuşuyorduk biz zaten.
Tabii.
Doğru.
İsmail Hoca'nın çünkü oynattığı orta saha hattı çok farklı. Zayt, Crespo, Mert Hakan. 3 tane benzeşik oyuncuyu yan yana oynatıyor. Hiçbirine diyemiyoruz ki bu net işte 8, bu net işte hücumdaki 10 numaramız ya da işte öteki 6 numaramız. Hepsi aşağı yukarı birbirinin görevini icra ediyor. İşte özellikle Mert Hakan ve Zayt ceza sahası yayına inen oyuncular oluyor ki orayı kullanmak çok önemli. Mesela Mehmet Hocam bunun örneğini çok verir. Cicaldau hiç orayı kullanmıyor diye. Yani o merkezden o desteği atmıyordu. İşte atarsanız Zayt gibi skor yapabilirsiniz ki çok önemli bir performans. Crespo'nun performansı da öyle. Vitor Pereira'nın hakkını şurada vermek gerekiyor ama kendi istediği oyuncu transferlerini bir düşünürsek işte Crespo ve özellikle Kim Min-jae. Yani iki oyuncunun da Fenerbahçe bu sezon kattıkları itibariyle Vitor Pereira bu işten anlıyormuş diyebiliriz.
Gönderdiği oyuncuları da hatırla. Caner Kolkır, Ozan Tufan.
Evet.
Orada da aklı çıktı.
Yani transferden çok iyi anlıyor diyebiliriz. Pereira da bu arada Brezilya'daki kariyeri çok ilginç <laughs> ilerliyor.
Orada da evet.
Başlangıçta çok problemliydi. Yani 3-4 hafta sonunda gönderilmesi dahi konuşuluyordu. Şimdi son haftalarda toparladı durumu.
Toparlamış mı? Son haftalardaki haberlerden.
Tabii.
Evet.
11 maçta 7 galibiyeti var. Serie A'da lider orada. 2 maçta 2 galibiyet. Libertadores son 3 maçını kazandı öyle biliyorum. Bir de Fenerbahçe'den gittikten sonra Corinthians'ta 4'lü oynatıyor ama eleştiriler şuydu. Maçın içerisinde bir süre sonra üçlüye döndürüyor takımı diye.
Duramıyor.
Evet, duramıyor, <laughs> yerinde duramıyor ama dörtlüye devam edince o da başarı elde etti. Yani Fenerbahçe'de ben bugün Altay'dan başlayıp Serdar Dursun'a kadar herkesi bir çırpıda sayabiliyorsam, belki bir oyuncu değişir diyebiliyorsam, bu İsmail Hoca'nın takıma yaptığı en büyük katkıdır, en büyük dokunuştur. Performanslara da ciddi katkısı oldu. Belki birçok denemeyi farklı teknik adamda Vitor Pereira'da da görmüş olabiliriz. İşte solda biraz daha savunma pozisyonunu aldığı Osayi Ferdi ama bek olarak oynatmayı düşündüğümüz zaman Osayi Samuel performansı sağ bek.
Hı hı.
Yani Osayi artık beni başka yere koymayın noktasına gelecek neredeyse. Ferdi sol bekte oynamaktan mutlu olduğunu söylüyor ki biz Ferdi düşünürken hep hücumda sol kanat forvet gibi işte merkezde 10 numaraya yakın gibi oynayabilecek bir oyuncu profilindeyken sol bek Ferdi diyoruz. Crespo bence seviyesini atladı.
Evet.
Artık net 11 oyuncusu oldu. Gelecek sezon şu tartışılıyor ya. İşte İsmail Hoca kalmalı mı gitmeli mi? Ya şu performans başka yerde olsa İsmail Hoca'yı takım başına getirelim derdiniz. Takım başındayken bunu yapıyor. Yeni bir denemeye gideceksiniz.
Hatta şu benzetme de yapılıyor ya, İsmail Kartal'ın adı Valerien Ismael olsaydı <laughs> Fenerbahçe başka teknik direktör aramazdı. Söylemi de son dönemlerde sık sık konuşuluyor.
Bence Fenerbahçe eğer ki İsmail Hoca ile yeni sezona başlamazsa bilindik problemlerini gelecek sezon yine yaşayacak, yine yaşayacak, yine yaşayacak.
Mehmet, bununla ilgili yorumun ne olur? Şöyle sorayım sana. Şimdi Fenerbahçe'nin kalan maçları Çaykur Rizespor, Gaziantep Futbol Kulübü, Beşiktaş derbisi, Karagümrük, Yeni Malatya. Kalan 5 maçı Fenerbahçe'nin buradan kaç puan çıkarır sence?
Konyaspor'da kapanışı Beşiktaş deplasmanında yapacak. Hani Konyaspor'un da fikstürü iyi değil. Ben lig ikinciliği bekliyorum Fenerbahçe'den. Şu an zaten Konyaspor'un önüne geçti. 5'te 5 yapamaz. Zaten ciddi bir seri yaptı muhakkak. O seri en kötü Vodafone'da bitebilir.
Ben 5'te 4 bekliyorum ama.
Yenilgi, beraberlik. Minimum 5'te 3, 5'te yani 3 galibiyet, minimum 3 galibiyet, 4 galibiyet de olabilir. Ama hani iyi bir seriyle, iyi bir final. Fenerbahçe'ye yakışan şekilde bitirecek ligi, onu söyleyebiliriz. Konyaspor'un hakkını teslim edelim. Müthiş geldiler bu noktaya kadar. Tamamen bir teknik heyet yönetim başarısı.
Kesin.
Ki sezon içinde bir acı kayıp Ahmet Çalık, bir de önemli fire Serdar Gürler.
Evet.
İki tane oyuncu kaybetmesine rağmen ve çok az sayıda, sayısı olarak da transfer yaparak bunu gerçekleştirdi. Fenerbahçe işi toparladı. Geçmişte yapılan iki hata var. Aykut Kocaman yerine Koku, Emre Belözoğlu yerine de bu sezon başı Pereira. Yani işler çok kötü gitmezken sil baştan bir yapı yaptılar.
Vitor Pereira.
Bu hataydı. Şu an Fenerbahçe'nin yapması gereken İsmail Kartal'la devam edip Serdar Dursun ne kadar şu an formasının hakkını verse de oraya A sınıf açalım. Direkt tanımda hazır. Sörloth tarzında bir oyuncu takviyesi yeni sezona girmesi.